Merhaba sevgili YouTube, yeni bir oyuna, yeni bir bölüme hoş geldiniz. Ee, bana Drak, Kaan ve Kurt eşlik ediyor birçok oyunda olduğu gibi yine. Denizaltımıza biniyoruz ve keşif. Bakalım. Öyle bir oyun. Kalkanı denizden tutarsınız. Nasıl yani? Choose an item diye bir şey çıktı bende.
Lan.
Sizde de var mı o?
Hı hı.
Evet.
Ben hâlâ
Sadece wrench var. No team should be without one. Keeps the submarine in shape.
Ben wrench'i seçmeyi, seçmeyi düşünüyorum.
Ben de wrench seçmeyi düşünüyorum. Confirm dedim. Ama ben ne dedim? Drak.
Ne var? Ne var?
Al işte.
Al işte.
Merhabalar.
Oğlum bu sürekli sallayacak mı böyle?
Nasıl bir denizaltı bu böyle?
Aha. Disconnect dedi.
Hayda.
<laughs> Kafalar çok güzel.
Ne oluyor lan? Ha? Ne oluyor?
Bekliyoruz. Time Traveler mı?
Geliyor.
Kim geldi lan?
O ne lan? Ne oluyor lan?
Bir şey oluyor.
Ben gelmiş olabilir miyim?
Lan biri var yukarıda ha.
Kolay gelsin.
Ha. Merhaba.
Lan yukarıda bir şey.
O ne oluyor?
Ha, Dra gelip ışınlayıp gitmiş.
Ha.
Ha.
Ee.
Ha. Ha.
Bak bak, yukarı aşağı baktığında mouse'la ona göre şey yapıyor.
<laughs> Takla atmayı sık.
<laughs> Çok iyi.
Nasıl? Aa.
Lan! <laughs> Böyle bir gemi dönüşü yok oğlum. <laughs>
Gemi dönüşü mü?
Şimdi şeye geçsene. Ben nasıl çıkacağım lan bundan ha? Dümene geç.
Dümene nasıl geçiyorum? Ha böyle.
Ben de.
Okey. <laughs> Kağıt gibi. Harikaymış. Kaan.
Efendim.
Dümen sende.
Benim elimde kaldı bir saniye.
Kaan, what the fuck?
Oğlum torpido mu lan sen? <laughs>
Ha.
Oğlum, kapı nasıl açılıyor?
Şimdi bu bu bir silah mı?
O yatak var Drak ön sağda.
O bir silah galiba.
Bu bir silah.
Yani. Nasıl açılıyor lan kapı? Ha, evet.
Tamam, ben arka silahtayım. Biri ön silaha geçsin. Drak, Drak ön silahta.
Tamamdır.
Bize bir de ee...
Lan tamamdır dedim. Dur hangi
oğlum onun hepsi. Bunun hepsi.
Lan nasıl kullanacağım?
Galiba. Bin Q. Q'ya basınca dışarı bak diyor. Bakmıyor.
Ee, Q
Bir şey oldu.
Neyle döndürüyoruz gemiyi?
sadece dışarı bak.
Lan nasıl?
Ben ha hareket edemiyorum. Gemiyi nasıl mı kullanıyorsun?
Gemiyi nasıl sağ sol yap?
W A S D.
W A S D.
Niye dönmüyor bende şu an?
Bak sağ alt tarafta tuşlar yazıyor.
Kurt neredesin sen şu an? O ne?
Yazmıyor.
Ben şeydeyim ya. Buradan nasıl çıkacağım onu düşünüyorum ben. Ne? Bu şu. Ha. Yanındayım.
Drak, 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 Drak bana gel. Bana gel. En ön aşağı.
Sen nerede?
Orası.
Ha. Ha.
Burası silah. Ön silah burası.
Lan hangi tuş kullanıyor? Hangi tuş?
E?
Ulan E B E.
Ulan al şunu. Hah.
W ve S tuşları da şey yapıyorsun.
Bu ne?
Şimdi.
Aa, çıldıracağım, ben kullanamıyorum. En azından yap.
Oo, dur dur. Olay ne biliyor musun? Niye kullanamadığını söyleyeyim ben sana. Kurt. Sen de buradasın hacı.
Evet.
Bu ne biliyor musun?
Okey. Galiba yönetim şeyi.
Evet. Bu enerjimiz.
Dünya
Bak burada enerjimiz var, tamam mı?
Biz bir örgütüz.
Hı hı.
Çok zenginiz aslında.
Bak bunlar da enerjini neye vereceksen o.
Sürekli insan öldürüyoruz.
Okey.
Anladın mı?
Hı.
Enerjini buna verirsen Drak'ın oradaki silah, buna verirsen benim oradaki silah.
Bu aydınlatma. Bu da motor.
Bu aydınlatma mı emin değilim.
Bakalım.
Aydınlandık. Evet.
Aydınlatma mıydı o?
Evet.
Tamam. Peki bu ne?
Motor.
Aynen bu da motor.
Şu an gidiyorum.
Okey.
Ama dediğim gibi ben hiçbir şekilde sol sağ yapamıyorum.
Ee,
Belki enerji vermemiştir, ondan olabilir mi?
Hı hı.
Ay sen yaptın abi demin.
Sol sağ yapamıyorum.
tabii tabii. Enerji enerji ee,
Tabii. Hayır, hayır, kesinlikle yapamıyorum ben.
Tamam.
Ee, W S de ne?
Dur bakalım belki çözeriz.
bir sal bakayım, bir sal bakayım bana Kaan.
Saldım.
A'ya bastığında sola gidiyor, D'ye bastığında sağa gidiyor. Ama yani ilerlemiyor. Sadece yön değiştiriyor Kaan.
Dönmüyor bende işte, dönmüyor yani. Ben de bir bakayım. Siz oraya hangi tuşla giriyorsunuz? Space'te değil mi?
E.
Space E mi?
E.
E.
Ben bir gireyim. E'de girmedim ben. Q, Q mu Space mi?
Come on man.
Q, Q şey yapıyor.
Ben süreyim istiyorsanız.
Eee, direkt dışarı bakıyor.
Tamam tamam.
Ha, tamam.
Ben süreyim mi? Ben süreyim.
Ya fark etmez bana.
Fark etmez.
Tamam ben süreceğim. Ee, Kaan gel bana. Sana yerini göstereyim. Kaan'la Drak silahlarda. Bur burası senin silahın Kaan. Okay?
Tamam.
Mermin sınırlı. Bu mermileri bilmem neleri cephaneyi şey yapıyoruz. Bir de ee, şöyle bir şey var. Hasar aldığımız zaman tamir etmemiz gerekiyor. Yani bu wrench'in olayı da bu.
Okey.
Tamamız gibi ha.
Gibi evet.
Hey. Hey hadi bir başlayalım o zaman.
Okey. Nasıl yapıyoruz? Vereyim mi güç?
Neyi nasıl yapıyoruz? Ben şimdi hareket ettireceğim. Güç ver.
Peki.
Kardeşim ön silah bende.
Kademe bir güç verildi. Kademe iki gidiyoruz.
Tamamdır. Kademe iki gidelim.
Kademe üçe çıkıyoruz. Kademe üç.
Çok çıkma, çok çıkma. Yavaş gidelim biraz.
Peki. Kademe iki.
Ha.
Kaptan ne yapıyorsun kaptan? <laughs> Kaptan.
Ne ne yapıyorum? Aşağı iniyoruz işte.
Ha iyi.
Lan.
Bir, bir...
Çok gaz verme. Buralar dar bir alandan geçiyoruz şu an.
Peki.
Bu arada birbirimizle iletişim kurmazsak gerçekten...
Bu arada bir şey diyeceğim.
Ha.
Mesela kademe bir silaha, kademe iki motora, kademe işte kalan kademe bir silaha verebiliyor mu? Lan önümüzde bir şey var.
Şöyle.
Ne bu?
Ee, ne o bilmiyorum.
Anladığım kadarıyla dört, e, dört power cell'imiz var.
Bir baloncuk. Dur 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 dur.
Mesela bir ö- ön silah bir verebiliyor musun?
Verebilirim.
Ver bakayım.
Verdim.
Şimdi ver.
Aynen.
İnanılmaz. İnanılmaz. Güç ver.
Hepsini mi verdin?
Hepsini.
Hayır, bir tane verdim.
Işığı kapat, ışığı kapat.
Işıklar kapalı. Güç vereyim mi motora?
Motora güç vermezsen direkt...
E, var. Motorda güç var.
Evet.
Hayır şu an var. Direkt çöktük demin.
Bir daha ver bakayım ön silahı. Çöküyor mu direkt?
Ön silah güç verebilirim. Al.
Şu an verme.
Bende var. Bende var.
Dur.
Ben...
Sen, şu an kademe birdeyiz. Kademe üçe kadar çıkartabilirim motoru şu an.
Yapma yapma, hiçbir şey yapma. Şu an çok dar alandan geçiyoruz. Var ya yam oluruz ha.
Oha, yandaki köpek balığına bak. Ya
Ee, o köpek balıkları falan bize... Mermiler sınırlı arkadaşlar. Dikkat edin.
O ne o ne bir şey geliyor, vuramadım.
Kaan.
Üst kattan hasar yedik.
Kaan, e, sende de şey var. Elektrik var.
Ee,
Önümüzde önümüzde önümüzde.
Su alıyor, su alıyor, su alıyor.
Önümüzde düşman düşman.
ulan kafamda bir şey var.
Su alıyoruz bir yerden.
Kafamda bir şey var. Şuna vurun.
Tamir et tamir et.
Şuna vur, şuna vur. Şuna.
Vurun şuna.
Aa, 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 kafamda bir şey var. Kafamda bir şey.
Tamam tamam tamir tamir.
Allah değil.
Oğlum hasar alıyoruz. Dövüyor bizi bu.
Tamir ettim.
Neyle tamir ediliyor?
Dümdüz vur.
Ee, silahlara enerji verin ve ateş edin. İşte bu kadar.
Silahlarda enerji var.
O
İşte bu kadar. Tamirata geçin şimdi.
Evet ben burada birazcık
Yenisi geldi. Yeni düşman, yeni düşman.
yukarıda
Motoru kapatmamı ister misin kaptan?
O ne lan?
e, su mu alıyoruz?
Evet.
şu
Motoru kapatmak istiyorsan kapat.
vurdum.
Sen söyleyeceksin onu. Kapatabilirim ve kapatmayabilirim. De yani.
Hayır hayır yani müsait müsait değilse, motorun kapanması
Ulan
Ben müsaitim müsait.
gerekiyorsa.
deliğimiz varmış.
Nerede? Ha. Bitmedi mi hala?
Tamirat
Tamam.
Tamam tamam tamir et.
tamirat yapıldı. Tamam, motoru motoru e, yavaştan kesmeye baş. Hazır mısın? Kes.
Hı.
Kes.
Motor kapalı.
Güzel. Tamirat varsa tamir işlerine bakın.
Yaptık.
Ya.
Şu an elli yedi bak, altmış olabiliyor maksimum. Sağ üstten göz. Bak. Heh, yap bir daha. elli dokuz oldu.
Nerede ki?
Tamam.
Kim o sıkan bize? Şu sarı balıklar mı vuruyor bize? Evet, evet şu sarı balıklar vuruyor bize.
Artık
Silahtakiler.
şu an geçtim.
Arı balık hangisi?
Lan.
İki silahta tam güç çalışıyor şu an.
Tamam. Oo, önümüzde gördün mü?
Bu mermi sonsuz mu bu mermi?
Galiba.
Galiba.
İyi bari. O geliyor
Değiştirebiliyorsun bu arada.
Geliyor geliyor.
geliyor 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 geliyor.
Ateş yerini.
Tamam, onu da indirdik.
Bir tane daha var.
Tamamız şu an. Peki ben bir şey soracağım. Biz nasıl demin yere konduk? Bütün bütün enerjiyi kessene. Bütün enerjiyi kes.
Bütün enerji. Peki. Kapalı.
Neyi kapattın?
Komple e, geminin tüm enerjisini kapattım şu an. Hiçbir şeyde elektrik yok.
Ha.
Acaba hava akımı mı var? Bak sol üstte hava akımı var. O mu bizi yere çaktı?
Ha demin değil mi?
Olabilir.
Belki de belki de belki de.
Hava akımı ne ya suyun için?
I don't know man.
<laughs>
Akıntı var.
En azından denedim.
Ölürsen total kalp azalıyor. Okey. Ee, silahlara güç ver. Bir de bir motor gücüyle gidelim. Çok yavaş.
Peki.
Verdin mi?
Bir saniye.
Okay. <laughs> Su akımı olmasın. Hava akımı deniyor.
Motora güç veriyorum.
Ver.
Motor bir.
Tamam, bir de kalsın.
Tamam.
Önümüzde önümüzde Kaan.
Ee, şimdi ön ve arka silah şöyle yapmamız gerekiyor.
Ha.
Ya birinize tam güç verirken diğerinize tam güç veremiyorum.
Hop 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 hop.
Böyle,
Silah. Ön silah uyuma. Arka silah. Arka silah arka.
Ulan hangisi?
ee, su alıyoruz.
Patlat.
Tamam, patlattık.
Nereden alıyorum? Hemen tamir et orayı.
Ben tamir ederim.
Ee, silah.
Ben tamir ederim.
Silahtaki arka silah.
Ben arka silah tamirde şu an.
Ulan! Ulan! Ulan!
Oğlum yani bekle bekle bekle.
Su alıyoruz.
Tamirdeyim.
Ee, tamir değil bize silah, şu an silah lazım Kaan.
Ee, ama çok sağlıyoruz.
Ya aşağı basınca niye yukarı dönüyor bu?
Geçtim silaha.
Tamam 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 tamam. Tamam hallettik. İki tane büyük ya var da. Bir tane vur.
Patlat.
Oğlum ben patladım sandım ya. Tamam şimdi tamire geçebilirsiniz.
Ee, geçtim tamire.
Okay, burada bir şey var. Ee, yaratık sesi geliyor.
Hala bir yerden su alıyoruz. Benim burası.
Altta bir yerden. Senin oradan.
Tamam. Kafamda şey var.
Önümüzde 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 önümüzde.
Serser.
Yanımızdan geçiyor.
Oo.
Kurta yardıma gitmek zorunda kaldım. O ne lan?
Patlattım.
Resmen kamufle oldum.
Canım nasıl doluyor acaba?
Bu arada bunun hiçbir tutorial'ı yoktu.
E, yatakta yat-
Yatakta var.
yatakta yatınca ben yattım yatakta.
Eee,
İyi bari.
Hmm.
yaratık gelirse söyleyeyim bari.
Oğlum şey gibi ya.
Tamam yattım ben, söyleyeyim.
Neydi bu? Benim oyun... Aa, tam sağ arkamızda. Güzel, güzel. Neydi? Bomber Crew'un co-op'u gibi.
E, mermi yük- mermi yüklüyorum. Bal
Önümüzde ama bekle bekle. Saldırmadığı sürece şey yapmayın. Ön, ön silah, ön silah yerine geçsin. Burası biraz sıkıntılı.
Tamam, ön silah tam güç çalışıyor şu an.
Eee, geçtim, geçtim.
Kaan.
e, ben şu an yeni daha geçiyorum.
Ah, vurdum.
Güzel.
Ee, yukarıda tamire gidiyorum ben.
E, ben ben giderim yukarıda.
Tamam.
E, motoru kes, motoru kes, motoru kes, motoru kes.
Gidiyorum.
Ulan ne oldu?
Motor kapandı.
Motor kapandı, kapı biz de kapandık. Nereden su alıyoruz? Nereden su alıyoruz?
Şu an şey yok.
Yerden su alıyoruz ama algılayamadım.
Oğlum mağaraya gir, mağaraya.
Yerden su alıyoruz.
Oğlum nereden?
Yukarıdan mı alıyoruz acaba?
Yukarıdan yukarıdan.
O ne oğlum? Burada göl olmuş.
En iyi yerden değil. Daha mı yukarıdan?
Ee,
Evet.
Motordan.
motordan.
Dümenden.
Dümenden alıyormuşuz evet.
Benden mi?
Tamam. Şunları öldürelim.
Neyleri öldürüyoruz?
Bunları baksana balık girmiş içeri.
Okey.
Okey. Şimdi millet yedi yüz kırk bir. Ne bu yedi yüz kırk bir?
Derinlik.
yedi yüz kırk bir metredeyiz. Şimdi bizim buradan bir şekilde dışarı çıkmamız lazım ama nereden?
Nasıl ya? En üstte herhalde tırmanacağız işte.
Çok mantıklı.
E çıkılmıyor.
Çıkılıyordur. Dur bakayım.
Tamam. Bence girememişizdir içine.
Ben ee, mümkün.
Tüm gücü kapatmam mı gerekiyor acaba çıkmak için? Yani
Bir aç bak aç bakayım.
gücü mü?
Aha. Bir, bir seviye motor.
Güç şu an açık. Okey.
Güç, güçleri.
Bir seviye motor.
Motor bir seviye açık.
Bence bu mağara değil.
O neydi lan?
Ne oldu?
Kim yaptı bunu?
Ben değil.
Elektrik elektrik arızası var şu an.
Ben de değil. Bir, bir... Sen kalkan mı attın?
Kim? Ben bir
Ben mi?
Oğuz Oğuz sen.
ben bir tuşa basmadım.
Hayır hayır.
Oğlum bildiğin şey koruma kalkanı atıldı gemide.
E M P atıldı değil mi?
Allah. Evet.
Şey yedik az önce.
E- Elektromanyetik pulse.
Ee, tamam güç geri geldi.
Tamam, güç geri geldi, güç geri geldi.
Kısa devre yaptık herhalde, anlamadım tam.
I don't know man. Tamam, ver ver ver.
Yaratıklardan biri de.
Aynen ver.
Verdim.
Bir daha ver.
Bir tane daha verdim.
Buradan geçmek biraz sıkıntılı olacak.
Şeylere, silahların
Tamam, kıs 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 kıs.
peki. Bir seviyedeyiz.
Hasar alıyorlar ha sanki. Ve aynen ben de anlamadım.
Ama niye yani?
Eee
Oha oha.
Ben, bu,
Silahlarda kimse yok mu?
Var da ölmüyorlar ki.
Ha.
Silahlardan bir tanesinin gücünü arttırabilirim.
Ee, motor gücü lazım bize.
ee, ben bir
Peki.
vuruyorum vuruyorum. Allah
Motor gücü iki kademe.
Hey mi? Ney mi?
tamirdeyim.
Lan içeride köpek balığı batıyoruz batıyoruz batıyoruz. Çık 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 çık.
İçeride mi? Oğlum yirmi sekiz.
Tamir ediyorum, tamir ediyorum.
Tamir, tamir, tamir.
Aman içeride bir şey var ama.
Oğlum hala ısırıyor bu bizim.
Ben öldüm. Kaan sağ odada, sağ odada Kaan.
Evet onu gördüm kaçtım.
Ulan biri şunu öldürse. Düzenli olarak hasar almaya devam ediyoruz. Biri şunu öldürmesi lazım.
Oha içeride sekiz tane yaratık var.
Olmuyor vuruyorum.
<chuckles>
Aa öldürdü beni. Abi bizde niye sadece çekiç var?
Öyle bu oyun kolay bir oyun değil.
Oksijen.
Öldüm mü? İki kişisiniz.
Ben zaten... Kapat motoru, kapat motoru kapat.
Öldüm.
Ne diyorsun lan? Bir ben mi kaldım?
Ayaklarım ıslanıyor.
Evet. Bir tek sen kaldın.
Aa su gitti. Yatak odasında hala şey var.
Makinede de var delik.
Evet.
Yatak odasında yengeç var.
Makinede iki tane delik var galiba.
Aga be.
Dayan qua.
Lan bu abi yüzü şişmiş adamın.
Oğlum what the...
Ne oluyor lan?
Patlıyor.
Bu ses ne lan?
Bir şey yok, bir şey yok. Basınçtan oldu o.
Ne?
Explosion in three, two, one.
Ya ya.
Tamam, amacımıza ulaştık. Aha hediye kutusu.
bin doksan beşte.
Evet. Revive diye bir şey seçenek varmış. Upgrade bonus, potion bonus, healing bonus. Recruiting bonus, looping bonus.
Tabii bunların hepsi sıfır yani, yanlış olmasın.
Tabi tabi. Ama var yani. Çok ilginç. Kaptan Ahab's Whitey.
Hak etmedik.